Karaman'da Grand Otel büyük organizasyona ev sahipliği yaptı. Ayrıntıları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Grand Karaman Otel'de Şebap Kuş Yarışması Türkiye'den tüm illerinden ve yurt dışından katılımcıların katılımı ile gerçekleşti. Karaman'da, Türkiye Şebap Güvercin Federasyonu tarafından yirminci Şebap Güvercin Festivali düzenlendi. Grand Karaman Otel'de, şebap güvercinlerini tanıtmak amacıyla düzenlenen festivalde, ülke genelinden ve yurt dışından çok sayıda güvercin sever bir araya geldi. Yarışmada, özelliklerine göre aldıkları puanlarla dereceye giren güvercinler, daha sonra meraklılarının karşısına çıkarıldı. Yarışmada derece alan güvercinlerin sahiplerine kupa verildi. Grand Karaman Otel Karaman'da sadece konaklamanın değil sosyal ve kültürel organizasyonların da merkezi olmuş durumda. Düzenlediği başarı organizasyonlarla ülkemizi de başarıyla temsil eden otel yetkilileri Karaman'ın tanıtımına da büyük katkı sağlıyor. ibrala nokta com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Şimdi o görüntüleri sizlere aktarıyoruz.